Şimdi kalıbımızı şeyinden çıkarıyoruz. Ve çıktı. Arkadaşlar şimdi normal suya atıyoruz. Parçalandı. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar. Hemen reaksiyona geçti. Zırtlamalar oluyor. Bir tane daha atıyorum. Böyle ondan sonra bu yok olacak. Bak. Renk niye olmadı? Ben onu anlamadım da. Neyse. Arkadaşlar siz gıda boyasıyla...
Siz gıda boyasını daha fazla koyun.
Bekle bekle. Arkadaşlar bugünkü yaptığımız deney gördüğünüz gibi banyo bombasıydı.
Ve iş yani.
Her, herkesle başka bir videoda görüşürüz.